Zemin mekaniği dersimizin 5. hafta konusu kompaksiyon. Mühendislik yapısı diye bir kavramdan bahsedeceğim önce. Her türlü inşaat yapısı, inşaat mühendislerinin inşa ettiği her türlü yapısına biz mühendislik yapısı diyoruz. Ölçekleri küçük ölçekli, orta ölçekli, büyük ölçekli olmak üzere üçe ayrılır. Küçük ölçekli mühendislik yapıları konutlar, sanayi işyerleri. Orta ölçekli mühendislik yapıları köprüler, karayolları, demiryolları. Büyük ölçekli mühendislik yapıları da barajlar, tüneller, nükleer santraller, termik santraller şeklinde örneklendirilebilir. Şimdi arkadaşlar mühendislik yapıları kayaların üzerine veya yer altında kayaların içerisine inşa edilebilir. Zeminlerin üzerine yüzeyde inşa edilebilir veya yer altında zemin içerisinde inşa edilebilir. Biz bu derste zemin üzerine inşa edilen mühendislik yapılarından bahsedeceğiz. Bir zemin mühendislik yapısından gelecek yükleri güvenle taşıyamayacak derecede zayıf olabilir. Yükler altında çok fazla oturabilir. Böyle bir durumda mühendislik yapısının yerini değiştirme şansınız yok. Mesela Sıhhiye'de, Ankara Sıhhiye'de diyelim yüksek katlı bir iş yeri inşa edilecek, 30-40 katlı, ama zemin bu yapı altında çok fazla oturacaksa ya da bu yapıyı taşıyamayacak kadar zayıfsa, yapı yükleri altında yenilecek ise o zaman zemini iyileştirmek gerekiyor. Zemini iyileştirmenin değişik yöntemleri var. Mesela bir tanesi drenaj. Bunların ayrıntılarına burada girmeyeceğim. Sadece bir tanesinden bahsedeceğim. Zeminin stabilizasyonu, stabilize edilmesi, bu işlem ya kimyasal olarak yapılabilir ya mekanik olarak yapılabilir. Kimyasal stabilizasyonda zemine çimento, asfalt, başka kimyasal maddeler karıştırılarak dayanımı arttırılabilir. Geçirgenliği azaltılabilir. Mesela bir akarsu vadisine inşa edilecek barajın altında alüvyal zemin varsa geçirgenliği azaltmak için, barajın amacı su tutmak olduğuna göre geçirgenliği azaltmak için kimyasal stabilizasyon çok uygun bir yöntem olabilir. Diğer taraftan mekanik stabilizasyon işlemi ise zeminin yoğunluğunu ya da sıkılığını artırma işlemidir. Başka stabilizasyon yöntemlerine örnek vermek gerekirse ya da genel anlamıyla zemin iyileştirme yöntemlerine örnek vermek gerekirse bir tanesi ön yükleme işlemi. Bunu şöyle ifade edebiliriz.
Geniş ve yayvan bir akarsu vadisinden viyadükle bir otoyolu geçecek. Viyadük ayakları yük altında eğer çok oturacaksa akarsu vadisindeki zemin önceden yapı inşası öncesinde yapıdan gelecek yüklere eşdeğer bir yükleme ile, nedir bu? İşte beton bloklar şeklinde, hazır kalıp bloklar şeklinde yüklemeye bırakılıyor. Bir yıl, 2 yıl <clears throat> ne kadar sürerse zemin yeteri kadar oturuyor. Yani yapı yükünden gelecek yükler altında beklenen oturmalar gerçekleşiyor. Ondan sonra bu bloklar kaldırılıp yerine gerçek inşaatın yüklemesi yapılıyor. Bunun adına biz ön yükleme diyoruz. Bu ders kapsamında anlatacağımız kompaksiyon özellikle bir zeminin mühendislik malzemesi olarak kullanılması durumunda daha çok <clears throat> uygulanan bir yöntem. Şunu da söyleyelim ayrıntılı açıklamalara geçmeden önce. Bir kaya malzemesi veya bir zemin türü malzeme hem yapılara temel teşkil edebilir hem de kendisi yapı malzemesi olabilir. Bu anlamda kayalar ve özellikle de bu dersimiz kapsamındaki zeminler iki şekilde görev ifa ediyorlar. <clears throat> Yani iki görevleri vardır. Bir, yapılara temel olmaları, yatak teşkil etmeleri, üzerine bir yapı inşa edilmesi. İki, kendisinin, zeminin kendisinin bir yapı malzemesi olması. Mesela çakıl kum türü zeminlerin işte betonda agrega olarak kullanılması, kirli zeminlerin bir karayolu dolgusunda veya baraj inşaatında, toprak baraj inşaatında sıkıştırılarak yapı malzemesi olarak kullanılması gibi. Zemin tür ince zeminler başlangıçta karayolu dolgularında kullanıldığı zaman damperli kamyonlarla getirilip rastgele yığılıyordu 1900'lerin başında. İşte ondan sonra bunun üzerinden demiryolu ya da karayolu geçtiğinde yük altında ciddi anlamda oturmalar meydana geliyordu. Bu durumu önlemek için 1930'lu yıllarda Richard Proctor isimli araştırmacının bir çalışması oldu. Ona geçmeden önce bir örnek daha verelim. Mesela kompaksiyonun tarihsel gelişimine baktığımızda, hani daha henüz bir yöntem geliştirilmeden önce insanlar şunu da yapmışlar. Çin'de ve Hindistan'da akarsuların taşkın döneminde bastığı tarım arazilerini taşkın sularından korumak için akarsu kenarlarına taşkın setleri inşa etmişler. <clears throat> Bu seddeler tabii kirli topraktan oluşuyor. İnsanlar sırtlarında çuvallarla bu malzemeyi çekiyor, sedde üstüne seriyor ve bu şekilde nehrin, akarsunun kenarları yükseltilmiş oluyor. Bu esnada insanların yürümeleri sırasında da kendiliğinden sedde sıkışmış oluyor. Bazı uygulamalarda insanlar filleri falan da yürütmüşler bu şeylerde. Seddeler üzerinde sıkıştırma amaçlı. Dolayısıyla tarihçesi belki 2-3 bin yıl geriye kadar gidebiliyor. Kompaksiyon kavram olarak ya da terim olarak şu demektir. Mekanik enerji uygulamak suretiyle zeminin yoğunluğunun artırılması işlemi. Aslında burada ileriki sayfalarda karşımıza çıkınca göreceğimiz gibi burada bahsettiğimiz kuru yoğunluk. Zemin mekaniği dersimizin ikinci haftasında idi zannediyorum. 6 çeşit yoğunluk tanımlamıştık. Onlardan bir tanesi kuru yoğunluk. Esasen zemini sıkıştırmak suretiyle arttırdığımız yoğunluk bu 6 çeşit yoğunluktan kuru yoğunluk. Özellikle kuru yoğunluk üzerinde duracağız. Şimdi kompaksiyon işlemi tabii arazide yapılan bir işlem. Karayolu dolgusu inşa ederken veya bir toprak barajı inşa ederken kullanılacak malzeme en iyi hangi koşullarda sıkıştırılır? En uygun hangi koşullarda sıkıştırılır? Biz bunu tabii laboratuvarda modelliyoruz. Arazide bu işleme geçmeden önce diyelim bir toprak dolgu barajında kullanılacak ince taneli yani kil-silt karışımı zeminlerin en iyi hangi koşullarda sıkışacağını biz laboratuvarda belirliyoruz. Tabii sıkıştırma işlemi sadece ince zeminlere özgü değil, çakıllı, kumlu, iri zeminler de sıkıştırılabilir. Bunların bu iki çeşit zeminin, yani iri zeminlerin, ince zeminlerin arazideki sıkıştırma teknikleri birbirinden farklı. Aynı zamanda yine bu zeminlerin laboratuvarda sıkıştırma ya da kompaksiyon teknikleri birbirinden farklı. Şimdi ben size laboratuvarda ince taneli zeminlerde, ağırlıklı olarak ince tane içeren zeminlerde kompaksiyon işlemi nasıl yapılır onu bir videoyla paylaşacağım.
Evet, laboratuvarda yaptığımız kompaksiyon deneyinin bir adı var. Bunun adı standart kompaksiyon testi veya deneyi. Bunun için diyelim baraj inşaatında kullanılacak malzeme araziden getirilir. Belli bir elekten elenir. Çok iri taneler kompaksiyon deneyine dahil edilmez. Elenmiş malzeme gördüğünüz gibi bir tepsiye yayılır. Üzerine piset ile, şimdi plastik şişeyle su serpiştirecek bir ıslatma işlemi uygulanır. Şimdi standart Proctor deneyi laboratuvarda aynı zemin üzerinde 5 aşamalı yapılır. 5 değişik su içeriğinde yapılır. Burada gördüğümüz birinci su içeriği. Yani zemin araziden getirildi. İçerisinde hafif bir nemi var ama şöyle elinizde bir avuç alıp sıkıştırdığınız zaman topaklanmıyor. Yani top olmuyor. İşte birinci aşama su içeriğinde ne kadar su katacağız? Bunu şöyle ıslattığımız zaman ve karıştırdığımız zaman elle şu şekilde bir avuç alıp elimizin içerisine sıkıştırdığımız zaman eğer topak oluyorsa birinci aşama su içeriğini yakalamışız demektir. Sonra birinci aşama su içeriğinde karıştırdığımız zemini getiriyoruz. Mold adı verilen şu kalıp içerisine döküyoruz. Kalıbın doldurulma işlemi 3 aşamada gerçekleşiyor. 3 aşamada gerçekleşiyor. Yani birinci su içeriğinde 3 katman şeklinde sıkıştıracağız. Bu kalıbın şöyle şu alt kısmı, ana kısmı, şu ilave kısmı. Mesela şu alt kısmının üçte birlik kısmını sıkıştırabilmek için ya da sıkıştırdıktan sonra kalınlığın üçte biri kadar olabilmesi için yaklaşık yarısına kadar zemini dolduruyoruz. Ondan sonra şu tokmakla, bunun ağırlığı 2,5 kilogram, şu kulptan tutuyor. İçerisinde şimdi bizim görmediğimiz bir kütle var. Şurada gizli bir sap vasıtasıyla yukarı çıkıyor şuraya kadar, ondan sonra bırakılıyor. Bu düşme mesafesi 30 santim. Deneyi yapan kişi burada mold içerisinde döktüğü zemin üzerinde 25 vuruş gerçekleştiriyor. Şimdi düzlüyor üzerini. Evet, başladı vuruşlar. Aynı yere düşürmüyor, geziniyor. 25 vuruşu bu şekilde tamamlıyor. Birinci aşama böyle. İkinci aşamada şu başa gidelim tekrar.
Birinci aşamadan eklediği suyun miktarını, birinci aşamada eklenen suyun miktarını biraz artırmak gerekiyor. Yani biraz daha ıslak hale getirmemiz gerekiyor. Tabii bunun için mold dolduktan sonra zeminin tamamını çıkarıp şöyle tekrar tepsiye yayıp biraz daha üzerine su eklemek gerekiyor. Bundan sonra ikinci katmanın sıkıştırılması gerekiyor. Üçte birine kadar dolmuştu. İkinci katmanı sıkıştırmak için moldu yeni su içeriğinde ağzına kadar demeyelim de şöyle %75-80'i yani evet %80'i diyelim seviyesine kadar dolduruyoruz. Tekrar 25 tokmak uyguluyoruz. Ondan sonra moldu üçüncü katmanda şey yapmak için